Safranbolu safranı. Son günlerde yerel seçim hazırlıkları hem bölgemizde hem de ülke gündeminde güncelliğini korurken Safranbolu ile ilgili Avrupa çapında çok güzel bir gelişme oldu. Safranbolu safranı Avrupa Birliği Komisyonu tarafından tescillenen ilk Türk baharatı oldu. Hiçbir başarı tesadüfen olmadığı gibi olumlu bir gelişme de durup dururken elbette olmaz. Safranbolu safranının A B tarafından tescillenen ilk Türk baharatı olmasının ardında bazı isimler var. Bunların en başında Karabüklü hemşehrimiz Sinayi Mülkiyet Hakları Danışmanı Huriye Özener hanımefendi yer alıyor. Diğer önemli katkıları olan isimlere de geleceğiz. Ancak Huriye Özener kimdir size kısaca tanıtmak istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Karabük'ün Kapullu köyünde doğan Huriye Özener ilk orta öğrenimini Karabük'te tamamladı. Çocukluğunun bir bölümü Kapullu'dan sonra Safranbolu'da Bağlar semtinde geçti. Ardından lise ve üniversite öğretimi için Ankara'ya gitti. Kendi deyimiyle her şeyin bir kalitesi olması gerektiğine inananlardan biri. Bu düşünce kendisinin iki bin beş yılında patent danışmanı olmasına neden olmuş. Aynı yıllarda A B'nin baklavayı bir Yunan markası olarak tanınmasına ve pastırmanın da Bulgaristan markası olmasına karşı çıkmış ve bunda da büyük başarılar elde etmiş. Bu sayede Avrupa Birliği'nin patent ve marka konularında kendini yetiştirmiş. Huriye Özener yaklaşık yirmi yıldan bu yana Ankara'da sınai mülkiyet hakları, marka ve patent gibi konularda ülkemizin sayılı uzmanlarından biri haline geldi. Karabüklü olunca da elbette kendi ilinin, ilçelerin değerlerine sahip çıkma düşüncesiyle yaklaşık iki yıl önce Safranbolu safranının Avrupa Birliği tarafından tescillenmesiyle ilgili çalışmalar başlattı. Bu çalışmaları yaparken yanında üç önemli isim vardı. Bunlardan biri uzun yıllardan bu yana tanıdığı ve birlikte Ankara'da çalışmalar yaptıkları Karabük Milletvekili Ali Keskin Kılıç, Safranbolu Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Muammer Dumaner, bir diğeri safran üreticisi İsmail Yılmaz ve Safranbolu'nun köklü esnaflarından Erdinç Sezer. Bu beş isim el ele vererek Safranbolu safranının A B Komisyonu'nda tescil edilmesi için çalışma başlattı. on Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Safranbolu safranının tescili için Avrupa Birliği Komisyonu'na başvuru yapıldı. on yedi Ocak iki bin yirmi dört tarihinde hepimizi mutlu eden sonuca ulaşıldı. Safranbolu safranı artık A B Komisyonu tarafından ilk Türk baharatı olarak tescillenmiş oldu. Safranbolu safranının tescili iki bin yirmi dört Taksim iki yüz on üç sayılı Avrupa Birliği Resmi Gazetesi'nde yayınlandı. Önümüzdeki günlerde Karabüklü hemşehrimiz Huriye Özener'le başta Safranbolu safranının A B Komisyonu tarafından tescil edilmesinin öyküsü olmak üzere şu anda Düzce Belediye Başkanı olan Faruk Özlü'nün Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı olduğu dönemde şu an Karabük Milletvekili olan, o dönemde ise Sayın Bakan'ın danışmanı görevinde bulunan Ali Keskin Kılıç'la marka, patent ve tasarım konularında ülkemiz için milat olarak kabul edilen Sınai Mülkiyet Kanunu'nun çıkarılmasının öyküsünü ve yaptığı çalışmalarla ilgili ayrıntılı bilgilerin yer alacağı uzun bir program planlıyoruz.
Programa Safranbolu safranının A B Birliği tarafından tescil edilmesi sürecinde Huriye Özener'e yardımcı olan Karabük Milletvekili Ali Keskin Kılıç, Safranbolu Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Muammer Dumaner, safran üreticisi İsmail Yılmaz ve Safranbolu'nun köklü esnaflarından Erdinç Sezer'i de davet edeceğiz. Bu duygularla Safranbolu safranının A B Komisyonu tarafından ilk Türk baharatı olarak tescil edilmesinde katkısı bulunan, başta yukarıdaki isimleri saydığım hemşehrilerimiz olmak üzere ülkemizden ve Avrupa Birliği bünyesinden emeği geçenleri kutluyorum.